Merhabalar, Antigoni 6 platformunun YouTube kanalının video röportaj serisinin bugünkü konuğu çok sevgili Demir Demirkan. Kendisini yıllardır müzisyen kimliğiyle tanıyoruz ve fakat şimdi Zamanda Saklı isimli kitabı okuyucularla buluştu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Öncelikle şunu sormak istiyorum. Berk kim?
Berk birkaç insanın bir araya gelmiş bir hali. Yani içinde biraz ben varım, biraz başkaları var, tanıdığım insanlar var.
Hayatınızdan birileri mi?
Biraz da kurgu.
Hı hı. Onun yaşamış olduğu deneyimlerden mi geçtiniz hayatınızda bazı konularda?
Yani hepsi olmasa da sonuçta kitap bir barda açılıyor.
Evet.
<laughs> Haliyle <laughs> orası çok tanıdığım bir ortam olduğu için orada <laughs> açmayı tercih ettim.
<laughs>
<laughs>
Bu arada kısa bir parantez açalım. Bu kitap fantastik bir hikayeyi anlatıyor. Demir Bey'den böyle bir şey bekler miydik bilmiyorum ama fantastik kitap yazmak nasıl oluşuyor? Yani çok sever miydiniz bu türü?
Ya fantazi edebiyatı sevdiğim bir tarz zaten. Okuduğum da bir tarz.
Hı hı.
Bunu ben çok duydum ya. Hiç beklediğim gibi değil. Hatta insanlar biraz gafil avlanıp ya beklediğimden daha iyi olmuş falan gibi <laughs> şeyler söylüyorlar yani.
Ne ayıpmış beklediğimden.
<laughs> Ben de gülmek zorunda kalırım. Yapacak bir şey yok yani açıkçası.
Beklediğimden daha iyi oldu biraz şeymiş ama yani.
Evet. Neyse ki samimi olduğum insanlar söylüyor bunu, o yüzden sorun değil.
Patavatsızlık olmuş. <chuckles> Ama belki de hakikaten bu kadar iyi, fantastik yazabileceğinizi düşünmemiş olabilirler. Ya da bu kadar değişik bir şeyin çıktığını.
Yani kafamdaki kurgu hep böyle. Yani sonuçta geliyor aklıma tabii ki, yani güncel bir şey, günümüzde olan bir şey. Ama ben olayları biraz daha böyle bilinmeyene doğru iteklemeyi falan seviyorum açıkçası. Biraz daha fantezi, biraz daha hayal dünyasına sürüklemeyi seviyorum ama gerçekle olan irtibatını da kaybetmemeye çalışıyorum. Yani o kurulan, kurgu olan fantezi dünyasında da gerçek şeylere dayandırmaya çalışıyorum bütün kurguyu.
Realitede hep var. Hı hı. Hayatın ne kadarı gerçek, ne kadarı fantastik?
O bizim kafamızda gördüğümüz kadarıyla zaten hiçbir zaman gerçek olanı tam olarak algılamadığımız için, yani görüp bir işlemden geçirip algılıyoruz.
Hı hı.
Herkes dolayısıyla farklı görüyor. Herkesin işlemi, işte şablonları ve filtreleri farklı.
Realitesi farklı.
Dolayısıyla farklı şeyleri görüyoruz aynı gerçeğe bakıp. Dolayısıyla aslında gördüğümüz şey de kafamızda yarattığımız bir kurgudan ibaret yani.
Şimdi kitapla alakalı fazla spoiler vermek istemiyorum ama hikayenin başlangıcında 20'li yaşlarındaki aslında bence oldukça zeki bir adamın, bayağı iyi kalpli bir erkeğin <chuckles> evet,
Adam zeki ya, iyi bir insan, iyi bir aile çocuğu hatta falan ama yani kendini dağıtmak üzere, harap etmek üzere bir şeyi var, ajandası var.
kayıplar falan filan ajandası var ama şey çok acayip, mesela bir tavan arası hikayesi var ki bu tavan arası meselesi çok masalsıdır hepimizin hayatında ve orada seçilmiş bazı figürler var ve sonra başlayan bir yolculuk var.
<laughs> Evet. Hı hı. Evet.
Şimdi bu kurgu kafanızda oluşurken sizin çocukluğunuza dair böyle gizli bir mabediniz var mıydı?
Tavan arası fikri ve sandık fikri aslına bakarsanız bana bir uzak akrabam, bir arkadaşım dolayısıyla geldi.
Öyle mi?
Daha önceki röportajlarda da söyledim zaten. İzmirli bir ressam Sayra Muran bana bir hikaye anlattı. Bir yerde bir sandık bulduğundan bahsetti ama tavan arası değil, oraları ben yazdım. O sandıktan da işte tabii yani sihirli hayvanlar falan çıkmıyor, öyle bir şey yok.
Hı hı.
İşte çıkan şeyleri anlattı. Sonra onlarla ne yaptıklarını falan anlattı. Kendisi sanatçı zaten. Oradan esinlendim ben ve böyle bir hikaye çıktı. Yani Onun sandığından çıkan giysiler vardı. Benim sandığımdan giysiler çıkmıyor tabii haliyle. Yani orada sandıkta Berk üzerini örtecek battaniye falan ararken bambaşka bir şeyle karşılaşıyor.
Evet. Burada şimdi kitabın kapağını bir daha göstermek istiyorum size. Sandık hikayeleri deniyor. Bu bir üçleme mi?
Dört. Dört kitap olacak.
Dörtleme.
Ha.
Aa!
Dörtleme diye bir şey var mı bilmiyorum. Üçleme var mı?
Sizinle başladı dörtleme.
<laughs>
Demir Demirkan'la dörtleme. <laughs> Yani seri.
Ya dört tane kavram üzerine yazacağım ben bunları. Bir tanesi ilki aşk. Bu herhalde spoiler'a girmez diye tahmin ediyorum.
Ya illa ki her şeyde biraz aşk var zaten.
Sandığın içinde dört tane büyülü hayvan görüyor Berk. Bir tanesi at ve tesadüfen eli ata değdiği için orada temsil ettiği insani temel kavramlar var.
Ve diğerleri?
At aşkı temsil ediyor ama aşk, burada açarız konuyu birazdan tamamen, yani cinsel aşk ya da kadın erkeği aşıyor, daha ileri ulvi aşkı gidiyor, evet.
Daha farklı bir aşk. Evet, kitapta anlaşılıyor, evet.
Ondan sonra bir kaplumbağa, bir baykuş ve bir de yılan var. Bunların her biri başka bir kavramı temsil ediyor. Şimdi onları söylemeyeyim haliyle.
Yok, hayır.
Dolayısıyla o kitaplar da onların üzerine olacak.
O yüzden böyle dörtleme sandık hikayeleri şeklinde.
Evet. Ya üçte de bırakabilirdim ama biri eksik <laughs> kalacaktı. O yüzden dört oldu.
<laughs> Yok, iyidir, 4 olsun.
<laughs>
Öğrenelim hepsiyle ne süreç geçireceğini. Peki, bazı notlar aldım kitaptan şimdi.
Tabii ki. Ha, okudunuz tamamını.
Dikkatimi çeken tesadüfler de tercihtir.
Harikasınız ya. Hı hı.
Şimdi bu iddialı bir şey. Şimdi tesadüf hani tercih gibi bir şey değildir algısı vardır ya.
Hı hı. Ya zaten o lafı kitapta çözemiyoruz sözü. Zaten hayır, çözülmemek üzere yazdım ben onu.
Dörtlemeyi mi okumamız lazım? <laughs> Evet.
Yani çünkü oradaki karakterler de bunun arasında tartışıyorlar falan. Aslında çok da klişe bir tarafı var bunun. Yani böyle hani kendi aralarında zaten dalga geçiyorlar yani bu ne bu 90'ların işte New Age klişesi falan gibi. Yani tesadüf ve tercih arasında ilişki aslında benim kafamda yazarken anladığım şekilde ya bilinçaltından çıkan tercihler aslında tesadüf gibi tezahür ediyor hayatta. Yani sen aslında bir seçim yapıyorsun ama bunu bilinçli olarak yapmıyorsun. Dolayısıyla o sana tesadüf gibi geliyor. Yani orada elinin tesadüfen ata değmesi aslında bir içsel olarak yaptığı, bilinçaltından gelen bir dürtüyle yaptığı bir, verdiği bir karar gibi.
Bize tesadüfmüş gibi geliyor ama aslında.
Bir tercih gibiymiş gibi geliyor, evet. Ama yani normalde bizim o özgür irade dediğimiz hani kararlarımızı kendimiz seçiyoruz, işte hepsini önümüze koyuyoruz, hangisini yapsam diye baktığımızda zaten önümüzdeki seçenekleri biz çok sınırlı sayıda koyuyoruz. Dolayısıyla bunlar yani bilinçaltımızdan ya da bildiğimiz evrenin içinden seçtiğimiz seçenekler. Bunların dışında bir ton seçenek var. Biz bunu göremiyoruz bile. Yani mümkün de değil zaten hepsini görmek. Yani sonsuz sayıda var çünkü. Dolayısıyla bunların herhangi birisini seçmemiz aslında bilinçli verdiğimiz bir karar değil. Biz onu çoktan karar vermiş oluyoruz. O kararı verdikten sonra biz bu kararı ben verdim diyoruz ama aslında o kararı çoktan bilinçaltında vermiş oluyorsun. Hatta o tercihleri önüne koyarken aslında onu seçeceğini sen içten içe biliyorsun aslında.
Tabii psikolojide de aşık olduğun insanı aslında bilinçaltında seçmen gibi falan gibi laflar var.
Da var yani. Evet. Falan. Yani bu uzar canım.
Ne?
Yani sonuçta bu seçimi çoktan yapmış olduğunla alakalı bir şey.
Olay Jung'a kadar gider yani.
Evet.
Aslında oralara gider tabii.
Zaten oralara gidiyor. Tabii Jung'a gidiyor. Evet, doğrudur.
Peki.
Ama çok şimdi sen şey yaptın biraz daha fazla açtın yani.
Şimdi yok, sorularımı soruyorum sadece, çok masumane.
Tamam, okey.
Şimdi kitapta çok dikkatimi çeken başka bir şey de isimler.
Hı
Sora, Kaeda falan.
Evet.
Bunları nasıl oluşturdunuz kafanızda bu isimleri? Birazcık bana Orta Asya Türkçesindeki isimlere de benzer isimler olarak geldi.
Evet. Geleneksel Japon isimleri ya, o zaten hani Türk ana Türkik dillerin içinde olduğu için oralardan bir de seçtim ama aynı zamanda da şu anki günümüzdeki Türkçe'de de kullanılan isimlerle de fonetik olarak yakın isimler seçtim.
Ural, Altay dil grupları falan.
Zaten sonuçta da Sora Esra, işte Kayada Kenan, yani o gittiği diyardaki bütün yaşadığı her şeyin, kişilerin, isimlerin, renklerin, sembollerin, kavramların hepsinin karşılığı geri döndüğünde Bornova'da aslında kendi için hayatında yaşadığı şeylerle özdeşleşiyor.
Evet.
Hepsi birer iz düşümü birbirine.
Evet. Bir de bir tengram meselesi var, kristaller. Bu kristallerin gizemi aslında çok son yıllarda hani dünyada da keşfedilmeye başlandı aslında.
Evet. Hı hı.
Dünyanın oluşumundaki en muazzam sihirli yapılardan bir tanesi.
Evet.
İnsanın manyetiğiyle uyumlanan şeyler, kristal kuvars taşlar zaten bilimsel olarak da ispatlanmış bir şey.
Hı hı. Doğru.
Sizin kitabınızda da bu diyardaki insanların kristallerle büyük bağlantıları var. Bu kristal meselesi nereden sizin hayatınıza dokunuyor?
Yani ben öyle hani kristal delisi değilim. Eşim biraz ilgileniyor kristallerle falan ama ha, bu arada kristallerin de modası geçti, şimdi mantar modası var.
Hı hı.
Mantarları taktı insanlar. <laughs> Neyse dönelim. O bir ara çok modaydı çünkü herkes kristaller, onlar ay ışığına bırakıp işte temizlerlerdi, tekrar kodlarlardı falan.
Evet. Evet.
Yani bunda bir gerçeklik payı var çünkü insanın kendi içinde yani beyninde üretilen ufak kristaller de var. Yani epifiz bezinde gerçekten kristaller üretiliyor.
Hı hı, hı hı.
Üretiyor insan bunu kendi kendine. Dolayısıyla dış dünyayla belki de aralarında bir ilişki olabilir diye böyle bir kurgu yarattım. Yani sonuçta elektrik, işte telefon, internet falan gibi bir şeylerin olmadığı bir dünyada insanların içgörüsü, duru görüsü, telepatik güçleri falan gelişmek zorunda. Ya bunu zaten bir sürü romanda da okuduk. Yani işte aborjinlerin işte ya da işte Kızılderililerin falan yapabildiği şeyler, yetenekleri yani.
Tabii. Hı hı. Evet.
Dolayısıyla onunla ilintili olarak bu kristali koydum. Çünkü ortak bir değer olması gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? O değerin üzerinden bir toplum yaratılması gerekiyor ve o toplumun birlikte uyum içinde yaşamasını sembolize edecek de bir müzik çıkıyor o kristalden.
Hı hı.
Aslında bu önemli olan konu bu. Yani benim müzisyen olmamla o müziğin armonisinin aslında toplumsal armoniyi yansıttığını anlatmaya çalışıyorum. Yani sonuçta Türkiye'nin bir müziği var.
Hı hı.
Bu toplumun uyumu, uyumsuzluğu aynı o müziğin içinde de mevcut. Aynı şekilde başka kültürlerin başka müzikleri var. O kültürlerin kendi içindeki uyumu, uyumsuzluğu o müziğin, onların müziğin içinde mevcut. Dolayısıyla Atep köyündeki o klanın kendi içindeki uyumu, uyumsuzluğu da o kristal sayesinde müziğe dönüşebiliyor.
Yazmak nasıl hissettirdi?
Çok şaşırtıcı. Ya yazıyordum zaten ama böyle uzun bir romana cesaret etmem ancak ya geçen sene gerçekleşebildi. Daha önce kısa yazdığım hikayeler var. Daha önce müzikal yapmak üzere ya da üzerine albüm yazmak üzere yazdığım hikayeler var.
Hı hı.
Ama uzun forma, roman formuna geçtiğim zaman karakterleri tam olarak oturtup iyice güçlendirmem gerekiyordu. Onları yaptıktan sonra Aşağı yukarı bir 13-14 bölümlük bir çerçeve, bir kurgu hazırladım kendime. Yani birer cümleden oluşan falan diyelim. Bir iki cümleden oluşan. Ama yazarken o kurgu esnedi, kırıldı, değişti, uzadı, kısaldı. Çünkü karakterler çok güçlü ve net olduğu için kendi hayatlarını buldular olaylar içinde ve hiç tahmin etmediğim şeyler söylemeye ve yapmaya başladılar. Ben de takip ettim onu. Yani aslında hani sanki sen yazmıyormuşsun gibi oluyor. Yani bunu daha önceden yazmış birileri hissetmiştir. Kendi kendini yazıyormuş gibi oluyor. Sen sadece işte tuşlara basıp editlerini yapıyorsun gibi bir garip bir aracılık söz konusu oluyor. Bu beni çok şaşırttı ve acayip hoş bir duygu tabii. Yani zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorsun böyle. Bakıyorsun işte saatler geçmiş falan.
Kaptırıyor insan yazarken.
Ya bu hakikaten bağımlılık yapan bir şey. Bu önemli bir konu. Yani zamanın dışına çıkıyorsun aslında orada.
Evet.
Bambaşka bir oluş şekli bence. Tekrar tekrar yazmak istiyor insan.
Peki hayatta neler değişti sizin için son yıllarda?
Ya insanın çocuğu olunca <laughs> ya bambaşka bir hayata giriyormuş. Yani yıllarca direndim ben hiçbir çocuğum olmasın öyle bir...
Ha, bir dönem.
Ya bunun hem işte içsel sebepleri vardı hem de işte daha işte bu dünyaya çocuk mu getirilir falan gibi daha dışsal sebepleri vardı ama olduğu zaman tabii ki yani canından bir can daha çıkmış oluyor ve bambaşka bir hale bürünüyorsun. Bilmiyorum buna olgunlaşmak mı denir, büyümek mi denir? Ya baba oluyorsun sonuçta, o sorumluluğu alıyorsun. Ben fazla sorumluluk sahibi olan bir adamım. Dolayısıyla hayatımdaki en önemli şey o olmuş oluyor. Daha önceden hayatımdaki en önemli şey bendim. <laughs> Açıkça söyleyeyim.
Koşulsuzca sevdiğin birisi var karşında.
Müziğim, benim yani. Evet, şimdi bambaşka bir şekilde başka bir insana önem vererek yaşıyorsun ve o sorumluluk da tamamen senin ve eşinin sorumluluğu olmuş oluyor. Çok şey değişiyor tabii haliyle. Yani yerinden yurdundan oluyorsun, bambaşka yerlere gidiyorsun, ona daha iyi bir hayat imkanı sunmaya çalışıyorsun, elinden geleni yapıyorsun, kendini ikinci, üçüncü planlara atmaya başlıyorsun. Bambaşka bir varoluş şekli ama yani bu altruistik bir tarafından da bakmak yersiz buna. Bu çok doğal bir şey. Biz hepimiz memeliyiz. Sonuçta bunlar bizim karnal hissettiğimiz şeyler yani dünya düzeni böyle. Biz de sonuçta çok gelişmiş, aşırı fazla gereksizce de olabilir gelişmiş bir hayvanız yani. Dolayısıyla hayvanlarla aynı şeyi hissediyoruz. Bütün o koruma içgüdüleri, işte ya yetiştirme, besleme içgüdüleri hepsi mevcut. Onların sadece daha teferruatlı hallerini yaşıyorum şu anda.
Hayata karşı tatmin olmuş bir adam mısınız? Mutluyum, tatmin oldum, yapabileceğimi yaptım diyor musunuz?
Ben bunu aramayı çoktan bıraktım ya. Olmuyor çünkü. Hiçbir zaman yetmiyor. Yani bak bunu arayış insana acıdan başka hiçbir şey vermiyor açıkçası.
<laughs>
Yani bunu arayarak yaşamak, yersiz olanla tatmin olmak çok daha mantıklı. Çünkü ya, o beni aşırı bir mükemmelliyetçi bir hale getiriyordu. En iyisini bulmak, en iyisini olmak, işte artık tatmini almak falan.
Yapı olarak mükemmelliyetçi miydiniz çok?
Dim.
Ha, bir de o var.
Çünkü o geçince üretimim de arttı. Çünkü yani
Serbest bıraktınız kendinizi.
evet yani çünkü yani gerçekten hiçbir şey mükemmel olmuyor çünkü istediğin kadar uğraş hiçbir zaman mükemmeli yapamıyorsun.
Evet.
Ya tek mükemmel olan şu anda yaşadığımız bütün bu kargaşanın içinde, kaosun içinde hala nefes alıp mutlu olup gülüp eğlenip bazen ağlayıp üzülüp yaşıyor olmamız. Ya bundan daha mükemmel bir şey olamaz. Sadece bununla tatmin olmayı öğrenmek gerekiyor bence. Tatmin olmayı aramak, tatmin olmak için bir şeyler yapmaktan ziyade var olanla tatmin olmayı kendine öğretmek biraz daha önemli açıkçası yani.
Mutlu olmak, iyi hissetmek.
Peki kitapta bir gönül ilişkisi, bir enteresan bir titreşim meselesi var kadın erkek arasında.
Evet, eşleşme demek.
Orada bir hep eşleşme, hep bir eşleşme, hep bir titreşim.
Hı hı. Hı hı.
Bu kitapta anlatılan bu titreşim, bu eşleşme veya aşk sizin tanımınıza göre nasıl bir şey?
Bence aşk dediğin zaman ya Berk'in ilk başta İzmir'de takıldığı işte bir gün onunla bir gün bununla işte aman aşk da varmış falan deyip ama onun eksikliğini hissettiği şeyin o büyünün tanımını yapmak çok zor.
Evet, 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 evet.
Yani hatta yapmamak lazım. Bilsen bile yapmamak lazım. Çünkü o bir tanım yaptığın zaman büyüyü bozuyorsun. Bir gün bir müzikal yönetmeniyle konuşuyorduk falan. Gene bu büyüyle bir şeyleri çok fazla sordu insanlar ve çok açıklamamızı istedi yazdığımız bir şey üzerine. Adam dedi ki onu da siz adlandırın, siz bulun içinizde dedi. Benim aklıma şöyle bir şey geldi. Bu hiçbir deniz kıyısına gittiğinde belki çocukluğumda daha çok olmuştur. Böyle bir rüzgarlı bir günde kıyıya dalga çarptığı zaman böyle bir yüzüne serpinti gelir.
Evet.
Böyle sıcakta. O serpintinin bir kokusu vardır.
Evet.
O denizin böyle hoş bir iyotlu falan enteresan bir kokusu vardır.
Evet. İyotla karışık.
O sana bir şey hissettirir, tamam mı? Niye o sana o hissi hissettiriyor mesela? O bence çok büyülü bir şeydir, tamam mı? Yani o denizin yüzüne çarptı. Ya çok teknik bir şey aslında. Oradaki su damlaları geliyor. İşte tuzlu su bir şey, kokusu var falan ama niye sana o duyguyu hissettiriyor değil mi? O işte büyü o. Yani bunu ha çünkü işte içimdeki şu hormonlar, feromonlar bilmem ne şöyle oluyor falan demeye başladığın zaman bütün büyü bence yerle yeksan oluyor. Bence onu yaşamaya cesaretli olup onu insan kendini bırakması lazım o büyüye. Dolayısıyla hayatın tadı, tuzu, rengi, 3 boyutluluğu ve 4 boyutluluğu hatta zaman içinde gelsin. Dolayısıyla yaşadığın hayatta bir işe yarasın. Her şeyi açıklayıp da ortaya koyup bir gerçeklik haline getirmek çok da matah bir şey değil açıkçası.
Çok da mutlu eden bir şey de değil zaten.
Yani gerekli olan şeyleri tabii ki yapmak zorundayız. Ben bilimi bir kenara atmıyorum ama yani insan ruhunu da bir kenara atmamak lazım.
O ayrı. Anın o sihrini hissetmek ve bozmamak gerekiyor.
Kesinlikle. Dolayısıyla bahsettiğin, sorusunu sorduğun aşk da böyle bir büyü olduğu için hani çok da açıklayıp da bunu teknik bir metodun üzerine oturtmaya gerek yok. Oturtamazsın zaten, mümkün değil. Benim hatta birkaç tane kız arkadaşım oldu, arkadaşım olarak yani. Hayatlarında çok yalnızlar, işte bir türlü doğru adamı bulamıyorlar ve sürekli soruyorlar, arıyorum bulamıyorum, elimden gelen her şeyi yapıyorum, olmuyor, şöyle oluyor yani. Ya bu öyle bir şey değil, anlatabiliyor muyum? Hani ihtiyacını duydun, işte karnın acıktı da yemek yedim gibi bir şey değil bu. O kendi kendine olabilecek bir şey.
Evet.
Yani sen sadece kendin olup onun sana gelmesini beklemekten başka gerçekten bir çaren yok yani.
Evet. Vakti saati var bazı şeylerin ve olacağı zaman oluyor.
Evet, tesadüfen.
Tercihler.
<laughs>
<laughs> Peki şimdi burada aldığım notlardan bir tanesiyle daha geliyorum size. Korkunun kaderinin önüne geçmesine izin vermeyeceğim.
Evet.
Şimdi kader dediğimiz kavram ve korkumuz gerçekten yaşayacağımız kaderi engelleyebilir mi? Kader varsa eğer ve biz onu yaşayacaksak korkunun ne kadar cürmü var?
Ya şimdi bu paradoks tabii yani tabii Yani şunu demeye çalışıyorum.
Büyük paradoks.
Sen seçimlerinle bir kaderini yazıyorsun. Orada zaten devamında şey diyor. Geriye dönüp baktığında sanki bu büyük bir yazılımın bir parçasıymış gibi geliyor ama sen yaşarken aslında adım attıkça oluşan bir şeymiş gibi geliyor.
Parçası.
Buna nasıl baktığına bağlı ama o adımı atmak için korkuyorsan aslında içinden geleni, hissettiğini, bu eşleşme mümkün. Ben bunun gerçek olduğunu adım gibi eminim. Bütün kalbimle, ruhumla inanıyorum. Bu böyle olması lazım ama yapmamak mı lazım acaba? O kaygı, o korku, tedirginlikle o adımı atmadığın zaman o kaderi bence yanlış yazıyorsun. Anlatabiliyor muyum?
Anladım.
Dolayısıyla hani korkusuzca yaşamak, o risk alıyormuş gibi hissettiğin şeyler aslında yapmadığın zaman risk alıyorsun. Yani çünkü içinden geliyor, senin her hücrende bunun aslında yapman gerektiğini hissediyorsun. Ama korkun dolayısıyla bunu yapmadığın zaman sen aslında çok büyük bir günah işliyorsun.
Engellemiş oluyorsun akışı.
Evet, yani kaderini engellemiş oluyorsun. Çünkü yazmıyorsun kaderini artık.
Evet.
Ben bambaşka bir şey yapıyorsun ya da hiçbir şey yapmıyorsun. Sadece bekliyorsun ve reaktif olup ne olacak acaba deyip bambaşka bir yere gidiyorsun. Şimdi bu o da olabilir ama o işte o tam olarak ben onu kader olarak göremiyorum, anlatabiliyor muyum? Yani çünkü kaderin bence kendi içinde hissettiğin, ruhunda var olan bir şeyle ilgisi var. Ve onu yapmadığın zaman ya da başka şeyler yaptığın zaman doğru yazmamış oluyorsun.
Siz cesur muydunuz?
Vallahi aşağı yukarı %90 büyük cesaretle yaşadım diyebilirim. Hala da yaşıyorum yani.
O zaman cesur musunuz %90?
Yani evet, bayağı bu böyle açıkça söyleyeyim. Hatta biraz da fazla risk aldığım oldu yani. Bazen dönüp baktığımda feci aptalca şeyler <laughs> yaptığımı düşünüyorum. <laughs> Yani o riskleri kimsenin almaması gerekiyordu ama şu anda nefes alıyorsam ya bu şanstır yani. <laughs> Öyle büyük bir şanstır yani.
Hayatta, aramızda hala canlı.
<laughs> Evet.
<laughs> İyi ki yapmışsınız, olsun.
Kesinlikle. İşte ben de öyle diyorum. Ya Metin Akpınar'ın şeyi var ya, belgeseli, iyi ki yapmışım diye.
Zaten size yap... <chuckles> Evet.
O kadar güzel ki yani iyi ki yapmışım.
Tabii.
Müthiş riskler alınıyor tabii. Acayip yani şeyler.
Ya bir de size yapma dendiğinde yapmayacak mıydınız? Zaten yapacaktınız.
Zaten yapacaksın. Ha, yapma yapma deniyor zaten.
Yani o kadar.
Sürekli yapma deniyor. Ya sürekli yapma deniyor. Ya çocuğuna yapma diyorsun, herkes sana yapma diyor. İşte öğretmenin yapma diyor, annen diyor, eşin diyor, arkadaşların diyor. Ya yani o zaman ne yapalım biz? Hiç o zaman yaşamayalım da ne demek ya, istediğimi yapacağım işte. Ne hissediyorsam onu yapmak zorundasın işte. O korku, kaygı, tedirginlik, o koşullandırmalar falan ya bizim gerçekten gerçekte çizeceğimiz o bütün hayat resmini çarpık çurpuk yapıyor. Yani aslında çok güzel bir resim çıkacak ortaya bir bıraksak şunu yani şeyi.
Senaryo falan yazmayı düşünüyor musunuz?
Vallahi her film yapımcısına sesleniyorum. <laughs> Şunu okuyup hakikaten olabilir.
Ama gerçekten.
Gerçekten arkadaşlarıma sunmadım daha bunu.
Evet, evet. Bence sunun.
Film yapımcı arkadaşlarıma. Bu ihtimali de göz önünde bulunduruyorum açıkçası. Ya bu betimlemeyi ben abartıyorum biraz. Hatta biraz fazla betimlemeye başlamıştım kitapta. Tuttum onu çünkü çok uzuyor. Yani Dostoyevski betimler yani ya da ne bileyim Lord of the Rings zaten tamamı betimleme.
Tabii canım.
Yani bir köyü anlatırken <laughs> sayfalarca artık yeter. Ya o hakikaten o ama ben biliyorum onu, oradayım ben ve görüyorum ya da o kişiyi gerçekten iyi tanıyorum yani kitaptaki kahraman diyelim. Ama yani bir yere kadar betimlemek yeterli kalıyor bence. Yani hakikaten çok uzadığı zaman hem sıkıcı oluyor hem de biraz fazla açığa vermiş oluyorsun her şeyi. Ama Bunun bir filme çevrilirse eğer o hani köyün nasıl olduğu, oradaki mobilya tasarımından giysi tasarımına, renklerine kadar, işte sokaklara, kapılara, insanların betimlemelerine kadar her şey var açıkçası.
Evet, evet.
Yani hatta AI'da şeyi ürettik.
Evet.
Soray'la Berk'in profil, yani resimleri var yani AI'da. Telefonumda falan var.
Aa.
Bir ara sonra onları paylaşacağım yani.
İnsan da Berk'i merak ediyor yalnız.
Ya kadınlar sevdi Berk'i bu arada. Ya öyle bir şey oldu.
Evet.
Ya ben Sora'ya hastayım ya.
<laughs> Orası kesin, erkekler Sora'ya hasta olur da o akça pakça kızımız.
<laughs> Açıkça söyleyeyim ya. Evet ya. Aynen. Ben bir de Kayada'ya bayılıyorum. Yani mesela film olup da Demir sen de rol al deseler ben Kayada'yı oynamak isterim.
Evet. O da tam karakter. Tam bir karakter ama o Kayada.
Yani, evet. Evet.
Zaten Berk'in de hemen kanı kaynadığı için.
Aynen, kesinlikle.
Ve insan karakterlerin tipini yani mesela Sora'yı ben de gözümde canlandırıyorum. Hani 3 aşağı 5 yukarı anlaşılıyor. Ama Berk konusunda ya acaba şöyle midir, böyle midir? Acaba şöyle mi görünüyor, böyle mi görünüyor falan.
Anlatıyor aslında.
Yani.
Esmer, sakallı, uzun saçlı, rockçı bir Bornovalı yani.
Ya tamam da işte esmer var, esmer var, Bornovalı var.
Yok, yakışıklı bir adam.
<laughs> Yakışıklı yok, orası kesin.
<laughs>
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Sağ olun zaman ayırdığınız için.
Çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Devamında bekliyoruz.
Kitabı okuduğuna ve beğendiğine de çok sevindim bu arada. Çok sağ ol.
Ne demek? Biz teşekkür ederiz. Evet efendim, bugün sevgili Demir Demirkan'ın dörtlemesinin ilki olan Zamanda Saklı'yı konuştuk. Artık satışta, siz de alıp okuyabilirsiniz. Antigoni 6 platformunda bugün çok değerli bir beyefendiyi ağırladık. Sağ olsun geldi, bizi kırmadı. Röportaj serilerimiz başka isimlerle devam edecek. Bizi takipte kalın. Çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın.